Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ee, neydi la bu oyunun adı? Neyse, böyle bir şeyden bir kaçışla alakalı bir oyun.
Oyunun adı kaçış. Ne? Kaçış koşu kafasıymış.
E doğru doğru.
Yanımda Recep ile Ali Buğra var, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şimdi o zaman başlayalım. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Gelin.
Ay sen bunu nasıl aldın arkada? Robux'tu mu lan bu?
Ne sandın? Oldu lan bir aydır video gelme. Bunun açıklamasını bize lazım.
Ana giderken açıktı. Anam geliyor geliyor da. Tamam.
Lan.
Recep, Recep gel gel.
Gel küçük küçük.
Oradan gidiş yok.
Ar-
Köpek mi bunlar?
Gel küçük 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 küçük.
arkadaşlar video video gelmemesinin
Gel gel gel.
Böyle oğlum gelin lan, korkmayın bunlar.
Gel.
Oğlum bunlardan korkan ben.
video
Gel küçük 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 küçük.
Bunlar kuzenlerim oynuyordu, altına yapıyorlar.
Gel küçük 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 küçük.
<laughs> Allah'ım ya.
Oğlum gel lan, ben kontrolünü unuttum. Ha Mert gel gel buradan.
Gel küçük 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 küçük.
Ama zıpla üstünden zıplamıyorum.
Ayva sıçtı, tövbe estağfurullah.
Oğlum labirent burası, kaybettim ben.
Küçük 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 gelin küçük küçük gelin gelin küçük küçük.
<laughs> Kuçu kuçu diyor ya.
Mert gel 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 Mert gel nereden? Mert içlerinden zıplayabiliyorum.
Gelin küçükler.
Gel gel.
Arkadaşlar video gelmemesinin video
Oğlum kafa bunlar değil.
Ben
Öğrenme gel.
gelmemesinin sebebi
kaçtım resmen.
Ölme lan.
arkadaşlar
Oy.
Ben sizi, sizi bekliyorum.
Nasıl ölmedin sen?
Sizi bekliyorum. Sizi bekliyorum.
video gelmemesinin sebebi ee, ekran kaydı kayboluyor hep, o yüzden. Buraya mı?
Hayat riski çok iyi. Ha. Öldü lan patates
Aa öldü lan.
Ben tam önüme çıktı ya.
gibi.
Bu adam kim ya? Neyse.
Oha en baştan spawn oldu.
En baştan mı? Eyvah.
Oğlum gel biz gidelim ya. Videonun süresi atıyor.
Harbi gidelim.
Beni bekleseniz ben, ben de geleyim.
Anam anam ölüyorum anam.
Oğlum sen gelirsin biliyorsun bunu. Gel gel koş koş koş.
Ölüyorum ben ölüyorum.
Nasıl ölüyorsun lan?
Ya az kalsın kıl payı. Kıl payı kaçtım. Kıl payı. Kaç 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 kaç. Oğlum Recep kız gibi bağır.
Ay.
Neyse ya. Aa.
<laughs>
Hep biraz kız gibi var. Var.
Diye bağırıyor. Ama dur Recep. Ne oldu?
Oha!
Gel gel Recep'i bekle. Oğlum dur lan, ben Recep'i alıp geliyorum bak. E gel.
Yok yok gel gel seninle beraber durak.
Gel.
Oha!
E ne yapacağız?
Bunu nasıl geçeceğiz? Onu nasıl geçeceğiz?
Ok gösteriyor. Oka mı gideceğiz ki? Buradan
Aa gel gel, içinden geçebiliyor musun? Öldü lan ben. Nasıl öldü? Ne yapacağız?
Nereden gideceğiz şimdi?
Ha anladım, gel gel. Mert, Recep gelin gelin.
en başta doğdum. Ne gelin?
Recep gel gel, ben buldum yolu gördüm.
Ben buradayım.
Gel gel buradan.
Mert öldü mü? Bizi en sondan mı başlatıyor?
Anam Mert ölmüş.
Bizi en sondan başlatıyor galiba.
Aynen. Evet evet.
Dur lan Mert beklesin. Ha bekletmeyelim.
Aa buldum. Gel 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 Mert.
Aa checkpoint var burada, checkpoint.
Mert hemen gel, seni bir yere götüreceğiz, gizli yer.
Güzel değil oğlum, okursan bir şey zaten.
Şaka yap şaka.
Eyvah.
Gel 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 buraya gel.
Komik bir şaka.
Buraya üstüne atla, buraya gel.
Gel gel buradan gideceğiz.
<laughs>
<laughs> Hadi gidelim.
Allah'ım.
Ama önüme gel.
Nasıl öldüler ya?
Gelsene buraya.
Ölmüş lan, Mert ölmüş.
Bu ne?
Burası değil, burası değil, burası değil, gel.
Buranın ismi
Twerk dansı yapıyor.
Mert bizi takip et.
ismi şurası biraz.
Bu ne dansı ya?
Burada biraz bizi takip etsene. Buradan.
Ha öyle yok lan. Ama bu da freak show yaptırıyor.
Ya bir dansı.
Ya burada.
Sonra gene ölüyormuş yani ne güzel.
Oh be, checkpoint aldık.
Burada ölen ağır noob'tur.
Dur artık. Heh.
Hep beni takip ettiği için, seni takip ettiği için ölmedim ben.
Bakın şimdi. Ama yok lan ben. Aa bunlar pikliyor zaten. Oo oğlum Godzilla kadar kafa var burada.
Ha, buradan çıkarız ki kolay.
Evet, Godzilla.
Gerçekten Godzilla daha büyük. En son,
Evet doğru.
Kolaydı.
en son filmde spoiler olmasın.
Gel bakalım.
Hakaret etmeyelim Godzilla'ya.
Atlayın on saniye. En son filmde Godzilla ilk son filmi yapar filmde yüz otuz metre olmuş lan.
Anam. Aa, Recep öldü.
Evet Godzilla'ya doğru gidiyor.
Recep.
Oo yiyecek ne oldu? Enayi Recep, enayi Teko. Kör müsün lan o
Az
Lan!
kadar göremedim.
Allah'tan.
Görmedim.
Allah'tan oradan zıpladım. Burada aa, aa, aşağı düşülmüyormuş lan.
Ya ben nasıl zıplayacağım?
Mert beyaz kutuya gidiyor başka oynatıyor.
Adam.
Heh, ama gelin gidelim şimdi. Beraber gidelim beraber. Gir gir gir.
Lan! Oo!
Bak.
Ha, inşallah ekran kaydı gitmez.
Zaten uyu, uykum var hala ya. Nereden gidiyorsun?
Uyku ne alaka?
Ana lan Mert aynı sınırda değiliz Recep.
Nereden gidiyorsun?
Ee, siz benden girseniz olur mu?
Nasıl?
O, oraya burada aşamalar geldi mi?
Aşamalar geldi bende var.
Aşama bir var. Aşama bir var, aşama iki var, aşama üç var, aşama dört var, aşama beş var, aşama...
Bizden gir gelsen Mert.
He?
Olmuyor mu? Bizden girsen.
Ya sen bir...
Mert aşama ikiye tıkla. Yani gir gir. O kapılar var ya beyaz.
Tamam.
Aşama ikiye gel.
Bekle ben buranın bu kapım diye bakacağım.
İnşallah gelebilirim.
Oğlum gitme Recep.
Kaç.
Beraber bakacağız. Mert gittin mi?
Geldin mi? Yok, gelemedim.
O ilk oyundan çık Mert'ten gidelim.
Ben çıkamam maalesef. Özelli, özel, özelim gözükür.
Özledim.
Özelim mi? Ne alaka? Özel ne? Ne alaka?
Hesabımı, hesabımın gözükmesini istemiyorum ben.
He doğru ya. Bütün YouTuber'lar hep böyle ya.
Tanıtırız.
Lan bize en sondan başlattı ya.
Ne?
Ne?
Bize en sondan başlattı.
Onlar Mert'ten gittim yüklemedi bu. Aha en baştan başlattı. Dur lan ben ikinci aşamaya atlayabiliyorum.
Bekle ben de Mert'ten gireyim. İkinci aşamaya nasıl gideceğiz hemen?
Atlayamıyorum ya. üç yüz elli Robux istiyor.
Anan.
Benden Robux var ama ben hiç harcamayacağım Robux'u.
Oh.
Oğlum ya acayip zaten.
Allah'ım öldüm sandım.
Boş boşuna harcamam.
En başa atacak sandım.
Boş boşuna harcamam.
<laughs> Hadi be.
Mert benimle iki çok saniye gidiyor.
Geliyoruz.
Keşke başka oyun oynasaydık.
Geliyorum.
Bu ne böyle be. Aa Mert aynı sunucuya değiliz.
Ama ben Star...
Recep. Oğlum, oğlum Recep gel gel bizden. Ben
Ama
Yine buraya.
Mert'ten.
Star'ın sunucuda değilim, haberiniz olsun.
Ne?
Ben sunucuda değilim.
Ya ha ha diyor ya.
Ne?
Senin ha ha ne ya?
Recep ne diyor? Japonya mı konuşuyor? Anlamam ama ya.
<laughs> Revaji.
Mert ne diyor bu?
<laughs> Bence Japonca değil.
Sen ananı diyorum, ananı.
<laughs> Oha oha.
Ya,
Videodayız, videodayız.
terbiyesiz, terbiyesiz sen terbiye öğret, öğretmediler.
Videodayız.
Lan Mert geliyor diyor öldü asla. Recep terbiyesiz, ahlaksız. Şeref yok Recep insanlar.
Sen de neyse. Sen hiç ahlaklısın harbi. Sen hiç ahlaklısın.
Ben oğlum ben, ben sana hiç hakaret bile etmedim. Sen ana avrat değil mi diyorsun sen bana?
Evet Arda bana sövdü.
Nerede?
Bas.
Sövdü sövdü.
Lan lan nerede? Kim duydu? Kimse duymadı. O zaman bir ses var. Nereden
İftira
Sen küfür
gidiyor?
atıyor.
Buradan gidiyor.
ettin işte şu an.
Ölme lan, ölme lan. Dur ben de öleyim, beraber gidelim bari.
İftira atıyorlar.
Sen, siz benim ay sonucuda dur değilsiniz. Bana şey trade at.
Oğlum Recep oğlum bizim suydan gel enayi.
Siz sonucudan geliyorum harbiden.
Oğlum aşama bire gel. Kapısından gir aşama birin gel.
Ana üstlerinden atlıyorum.
Maşallah birini görüyor deseniz ben bunu geçtim.
Ya gel gel.
Ben... Şu an neredesiniz?
Oo.
Öldüm.
Oğlum başka oyun videosunu çekseydik lan.
Oğlum bu ne? Siz de döndür. Aa aşama Ali Buram.
Aa, Recep gelmiş, Recep gelmiş, Recep gelmiş, Recep neredesin Recep?
Aşama. Ali Buram aşama aşama. Alo aşama.
Mert gitme, gitme, Mert gitme, Mert gitme, Recep gelmiş.
Ya oğlum aşamadan gitsek.
Recep neredesin?
Aşamadan gitsek ya aşamadan gitsek.
Göstersene. Yani.
Şu an geliyorum. Siz neredesiniz? En arkada mı?
Hayır biz ilk baştayız, Resul abi.
Ben geçtim lan.
Yok gel Mert gidelim ya.
Gelin geldim geldim. Stop.
Ya Ali Buram aşamadan gitsek daha mantıklı. Bu ne ya?
Ya evet aynısını yazmıyor şimdi.
Bir deneyek.
İyi tamam, herkes olsun. Herkes öyle satarsın deneyelim o zaman.
Bak beraber gireceğiz.
Ha bu ne lan? Çok iyi saat.
Tamam. Beraber.
Gelin gelin. Bir, iki, üç. Gir gir gir.
Bekle bekle bekle. Bir, iki, üç.
Aa Robux istiyor.
Lan.
Ya.
Robux istiyor.
Oha ama.
üç yüz elli.
Ben al vermem.
Unuttum ben bunu. Gelin gidelim.
Vermem. Ben vermem onu.
Oğlum size Robux yaşaması için verdik zaten. Veren ya enayinin tekidir ya zengindir.
Vermem ki o.
Recep öldün mü sen ya?
Biz enayi miyiz lan resmen?
Öldüm ben. Aha diyor. Aha.
Sen sana bir şey diyeceğim. Bir tane bir yer buldum ben.
Aa, o, orada yok. Orası sıkış yolu değil. Gel.
Ay burada var harbiden.
Aa var mı sıkış yolu?
Sen bura gittim. Bura gittim var.
Ananı.
Kırmızı tane.
Korktum ya.
Oğlum bunlara korkmazsın. Jumpscare diye atmıyorlar.
At, aa, sayılıyor.
Jumpscare atsam ben altıma ederim.
Tövbe.
Oğlum sen bebeksin zaten her şeyin altına diyorsun.
Ya Allah'ım burayı geçtik.
Sen
Tek attık biz. Neden şimdi tek atalım?
sen şimdi ha, bip yapıyorum.
Harbi bu ne ya? Ya ben de öldüm.
Ama adam ağzıyla.
Ha.
Ne? Bir daha gir bakayım.
Ha.
Oğlum yıldızı mısın lan sen hep aynı görüşte gülüyor. Çok ölüp
Ben sizi bir saplayabilecek
Tavşan,
dursun gibi geliyor.
miyim ya?
tavşan gibi zıplarım.
Hoca gibi zıplarım.
Zıpşıyor.
Hadi gidelim, ben gidiyorum.
Aa, eyvah, eyvah, eyvah. E, pe peşimize adam takmışlar.
Ölme lan, en başa başlatıyor. Oğlum, bunlar adam değil.
Peşimize adam takmışlar. Peşimize adam kafası takmışlar.
Ölme lan.
Ha doğru, buradan değil de.
Oğlum burada da var, burada da var bir tane.
Geç.
Hızlı hızlı.
Ama ama biz checkpoint'i aldık. Neden orada doğmuyor? Ana.
Yok lan biz oyundan çıkmıştık ya ondan.
He doğru.
Ben sen çıkmışsın biz çıkmış.
Anın. Tövbe estağfurullah.
Aaa! Mert ağzına lompilip diye atlıyordu.
Korktum.
Bir dakika ben bir dakika ben sesimi kapatıyorum, sesimi kapatacağım bir dakika.
Recep bir burada ölen yoktur bu arada. Bu kadar bu. Oo! Yok ya ben lafımı geri alıyorum boşver.
Ali Bura. Oo.
Komik mi?
Oo.
Yok yok komik.
Nasıl düştü ya?
Aa Recep ölmüş lan.
Hadi Recep.
Neyse boşver ben gene lafımı geri alayım.
Benim benim karakter.
Geldim.
O atla lan ne duruyorsun orada?
Hayır.
Gel gel.
Bekle, sesimi kapattım da çünkü sesimi.
Ha, Mert gel gel.
Bir, iki, üç.
Bir, iki,
Hadi hadi hadi.
Bismillah, bismillah.
hadi hadi.
Oh işte bu işte bu işte bu işte bu işte bu sonunda ve sonunda.
Yes be!
Yes be.
Geri sol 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 sol.
Evet de daha sekiz aşama var. Oğlum ben sağ sol bilmiyorum. Ya gel.
<laughs>
Ya bura lan bura.
Adam sağa sol büyümüş.
Ben insan gözümü olacağım.
Baksana buraya gidince ne oluyor? Baksanıza buraya gidince.
Kapı
Oğlum boşver bunlar kafası, yani kafaları var da beyinleri yok. O yüzden farklı görünüyor.
açılmıyor.
Lan!
Öldü öldü
Aa öldüm.
Öldüm.
öldü ya.
Çikolata aldım. Bir şey aldım ben.
Ben kart, ben kart alayım mı lan on paraya?
Oğlum alma kazıp gel öleceksin.
Öldüm.
Hayır Robux değil, Robux'suz, Robux'suz.
Boş ver alma ya. Ben de ne bağırıyorum boşu boşuna. Gel gel. Mert de ölmüş. Recep gel artık. <laughs> Orangutan yavru bize daha iyi var.
Aha checkpoint var.
Bakayım.
Aldım checkpoint'i.
Mert ilerlemiş Recep boş ver ben Recep takip ettim. Ben beklemeyeceğim. Bu ölüp ölüp duruyor.
Neredesiniz nerede? Labirent gibi yerdeyim lan labirent.
Oğlum bize labirent gibi geldi.
Labirent bura.
Mert oradan bir gel.
Bir beni bekleseniz.
Checkpoint.
Mert burada yavaş git.
Ananı.
Ya öldü lan.
Ya.
Beni bekler misiniz?
Lan beklemek.
Siz neredesiniz?
Ee, amcamın oğlunda.
Ağlama lan bebek misin sen?
Ben buldum sizi.
Buldum mu sizi?
Ha buldum bizi.
Ko- buldum seni koca. Ha ha. Anne. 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 Öldüm.
Lan ben nereye öldüm?
Anacığım, annem istiyorlar.
Aa ne oluyor? En baştan baş.
Nasıl, nasıl öldüm lan?
Öldüm lan, hadi bırak. Ali bırak.
Aa!
Ali bırak.
Oo, bağırışa bak.
Ana.
Anne.
Oo, oo, aa, aa.
Neredesiniz lan?
Ya öldüm yine ya. Kafaya bak nasıl sallanıyor.
Onlar kafa atıyor, atıyor.
Ya yine öldüm.
Aa Recep bekle, Mert bekle. Bak ölecek şimdi. Ölmedi lan. Mert bak.
Aa!
Ö ölmüş patates valla.
Patates çıkmadı.
Oha bu ne?
O ne?
<laughs>
En sonuna gittim. Ne oldu bilin? Öldüm.
Öldü. Orası tuzak.
Yine burada da adam.
Tuzakmış harbiden. Tuzağın önden gidelim.
Oh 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 oh. Oğlum ben niye böyle bağırıyorum? Ne oldu bana? Recep enfeksiyon etti beni.
Şuradan çağır onu. Ha tamam gelsin buradan.
Selamünaleyküm.
Lan Recep de gelmiş. Öldüm ben.
Ben şu anda random ilerliyorum. Aha kapı var, kapıyı açtım.
Ölmedim. Dalga geçiyorum.
Aa kapıyı açtım.
Ben de ölmedim.
Aa sonunda. Sonunda. Parkur.
Ben de ölmedim.
Burası daha kolay.
Parkur.
Anam.
Lan bu ne?
Ya abi ya. Ya tuzak mı koydunuz?
Mert de bir koydu. Mert de bir koydu.
Gerçekten tuzak mı koydunuz?
Ölmedim lan ben. Ah.
Ben de ölmedim.
Tuzak X'te.
Gerçekten tuzak mı koydunuz? Ben de ne ben de ne bekliyordum ki zaten?
Mert hızlı gelmiş, çabuk geliyor. <laughs> Ne demek? Enayi intihar etti.
İntihar ettim resmen.
O Mert intihar etti.
Ben de intihar ettim biraz.
Lan ben de intihar ettim.
<laughs>
Aa!
Ha benim gibi ya. Recep beni intihar etti.
Ne diyorsun? Ne intihar edip?
Ya öldüm ya.
O merkez ölüyor.
Oh! Oh!
Ay gözüme parmağımı soktum, gözüm acıyor.
Gözüne parmağını mı soktun Allah'ım ya.
İnşallah kanlanmaz.
Aa burada da tuzak
Oh tane.
Aa gözüm. Aa.
Gelin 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 hızlı geçecek.
Aa.
Çabuk.
Ben Ali gelsin, bekle Ali de gelsin.
Burada ölen.
Aa başarım verdi.
Ha, gelin gelin.
Bir, iki, üç.
Bir iki üç bir.
Hadi. Hayır aynısında değiliz. Aa yok aynısında değil.
Çünkü ama sadece Mert yok.
Aa Mert'in karakter kafası yeri
Aa Ali Burak var.
Bekle Mert'e invite atacağım. Bir bekle Mert'e invite atacağım.
Oğlum Mert burada zaten gel.
Hadi hadi. Aa gelmiş ya bu.
Ya. Lan bunlar üst üste çıkmış.
Oğlum kız mı bunlar?
Kafasını çıkarttım. Dursana ya. Kafasını çıkarttım.
<laughs> Patladı patlayacak.
Aa trambolin var. Mı? Anam.
Ağır lan.
Yok lan trambolin değilmiş.
Burada ölen yoktur. Tam mutlu değil.
Ağır mı? Ya!
Saldırmıyorlar galiba.
Aaaa Recep gel.
Aa Ali Burak spor yapıyor, o kafası büyük şey.
Lan burada taslar var.
Baksana kafa, bak spor yapıyor.
Evet.
Sağlıklı beslenmesi lazım. Anam.
Öldün mü lan?
Öleceğim.
Kaç.
Aa, bu ne? Nasıl geçeceğiz oradan yuvarlak yerden?
Öldüm.
Siyah yerden.
Buralar kalır, mutlu. Allah çarpsın öldüm.
Bilmiyoruz ki. Hızlı gidiliyor galiba. Anlamadım.
Ben sana.
Dayı sen ne anlatıyorsun be?
Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Checkpoint. Anam.
Oğlum Recep ölüp duruyor, patates var.
Ha geldim. Siz neredesiniz lan?
Oğlum checkpoint nerede? Ah, checkpoint aldım.
Benden değil o bende.
Checkpoint aldım be.
Evet, beni bekleseniz.
Oğlum sen, yok lan video kaydı oluyor boş ver seni.
Bu nasıl dans ya?
Bak boş ver dans işini.
Oha bu kollu bir tane birisi var lan kollu.
Ve ayaklı bacaklı. Bak boş ver dans ya aman video kaydı oluyor.
Ayaklı bacak. Ha geldim.
Hadi bak.
Gel lan bekliyor musun burada?
Ha, orada mıydın? Ben de diyorum.
Burada ölen ağır no.
Bakın bakın bakın.
Ben ölmedim bismillah.
Tamam.
Bunlar lan tavşan gibi zıplıyorlar. Ne yapacaklar daha mantıklı.
Zıpla.
Burada ölen ağır mutlu. Ben de, ben de, ben de yazıcı gibi yapıyorum.
Aa, ben
Gene, gene, gene yok.
İkimiz de nupuz lan.
ben de öldüm.
Ne ikimiz de
Ben de öldüm.
İkimiz de nupuz.
ikimiz de öldük.
Ne?
Bugün geri alıyoruz.
Üçümüz lan.
Üçümüz de öldük Vastet.
Oğlum, oğlum, G T A mı burası?
Olabilir. Ya.
Ben geçtim aga. Ben geçtim aga.
Ha, Recep kovaladı.
Recep burada ölürsen ağır mutlu.
Oha! Oha! Oha!
Bağırma lan bağırma.
Ben geçtim. Geçtim ben geçtim. Aa, burada kapı var.
Ben de geçtim.
Öldüm ben de.
Kapı var burada. Aa, aşağıdaki ne?
Enes Batur'un kardeşi.
Ali Burak gelsene bir. Şuradaki ne? Şurada bir tane yuvarlak ışık var.
Dur ben giderim. Oh oh gelin gelin gelin.
Aa, bura nere lan? Ha, geri
Oha!
Boş ver ya ben.
geri gidebiliyor. Geri gidelim ya.
Gel gel.
Gelin bekle ben çıkayım o zaman. Dur bekle bekle. Bir, iki, üç.
Bunlar çıkma.
Başarım verdi yine.
Söyle. Hayır Mert ha Mert gelmiş gelin.
Bir söyleyeceğim. Ben ha, ha mı?
Söyleme.
Söyleyeceğim. Bunu tamamen bitirebilir miyiz lan?
Yani partisini yaparız.
Part ikisini yaparız aynen.
Evet doğru lan, part ikisini yapalım.
Ha tamam. Abi bu ne?
Ulan harbiden.
Baksanıza.
Bu ne oğlum, kafalara bak.
Ben bunu...
Üç kafalı.
Oha! Ben bunu Babi oyunda izlemiştim lan ben bunu, bu videoyu.
Yok lan, dört kafa.
Ama lan.
Reklam yaratıyordum.
Aa, komiğime gel.
Bu merdivenden çıkmayı seviyorum.
Komiğime gel. Bilmiyorum Recep gelir boş ver ya gel gidelim.
Şuradan da çıkalım. Oo, aynı anda çıkıyoruz.
Bu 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 da kim? Bu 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 da kim?
Aa, buraymış.
Bu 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 bu.
O kaç kaç.
Oğlum labirent tamamen mı labirent bu?
Tam labirent. Ben buradan.
Hepiniz öldünüz mü?
Yo.
Burası boş. Burası boş.
Ah!
Orası boş.
Jumpscare attı bana ya. Ama korktum. Aa dur.
Çok geri doğru gidelim.
Gel gel.
Ortaya gelin, ortaya. Ortaya gelin, buraya gelin. Ortaya, ortaya gelin.
Orta diyor orta. Lan orta gel Recep.
Ortaya gelin.
Ben geliyorum ortaya.
Oo görme lan burada kapılar var. <laughs>
Yes!
İyi
Hadi gelin.
<laughs> Aa ben ben şey dedim öldürdüler.
Hadi.
Gelirlik gel.
Resmen küfür ediyorum ya şu an ya.
Ali Buğra.
Evet.
Gelsene Recep, nereye gidiyorsun?
Buradan, buradan değil buradan değil gel Mert aşağı arkamızda.
Resmen an.
Şurada, şuradan, şuradan, buradan.
Aşağımızda.
Gelin buradan.
Lan buradan Recep nereye gidiyorum?
Ya üf, ben gidiyorum buradan.
Ben Mert'i takip ediyorum.
En arkada ben varım. Şuradan ayranın kurt kafası. Ama ben kurt değilim o zaman beni kimse tutamaz.
Ay.
<laughs> Korktunuz değil mi?
Aa, bur öldük lan.
Söylendim.
Aa, sol.
<laughs> Enayiler, enayiler, ha öldü.
Sol tara sol tarafa mı gidecek? Sol tarafa mı gidecektik?
Ha öldüler ya enayiler.
Adam enayi şey yapıyor. Ben hızlı gidiyorum niye? Çünkü video kaydı olacak.
elli dakika olmuştur lan.
Yok lan, on dokuz dakika oldu.
Aa enayiler hep öldü. Oğlum on dakikada bitiririz ya.
Ben geçtim.
Bu zaman
Checkpoint'i daha tekrar aldım.
Beni bekler misiniz ya?
oğlum kim, kim seni bekler ya Allah Allah.
Vent gibi bir yere girdim. Aa, Ali Buğra arkamda mıydı? Anam anam anam, ödüm koptu.
Bu ne? Mert gel gel. Diğer taraftan değil buradan.
Aa ben sizi gördüm lan. Aa kapı
Arkamdanmış.
Sen sen de şöyle diyor.
buldum. Bir de şey buldum. Kapıyla şeyi buldum.
Mert dikkat et zıpla buradan.
Ananı.
Kapı buldum lan.
Mert hadi.
Tövbe estağfurullah.
Mert öldü aga adam tek devam etti.
Aa buldum Mert'i.
Oğlum nereden başlattı ya? Ha tamam, çok daha var.
Hayır baştan mı başlattı?
Yok. O kadar. Recep sağ taraftaki kapı.
Ben bitirdim.
Sağ taraftaki. Yemedi. Neden?
Lan! Ya ben seni Mert gibi arkadaşının
Neden?
Lan videodayız unutma.
Ne?
Zaten annemin
Ya biz geçiyoruz ya.
Tövbe tövbe ya.
elli param oldu, ne düşünürsün?
O, o Mert ya biz gitsek mi acaba ya? Bu kırmızı peki. <laughs> Gel lan artık aa.
Recep biz geçiyoruz.
Türk'ü biri senden daha hızlı.
Hadi ya Recep hadi.
Sonunda ölseydim ağır severdim.
<laughs> Aynı sunca diye abi şimdi. Aa bacon bunlar. Yok lan Jenna bunlar Jenna. Yok yani kendi hediye falan gibi ya.
Tamam, bunu bu maçı da bitirebilirsek. Aa,
Aa Cender'ı atarız la biz.
bunu da bitirirsek video bitirek ya.
Yok ya finale kadar gidelim.
Bunu geçince bitirek bence harbiden ya.
yirmi iki yirmi yirmi bir dakika oldu.
Gel gel. On dört dakika daha ver bize. <laughs>
Aa Cender ben seni
Ali Buğra ek,
Mert Recep öldüler.
tabii yapayım.
Ya sıkıştık sıkıştık.
Ali Buğra ekran ekran kaydı giderse ne yapacağız?
Mert, Mert Recep öldü. O zaman bittik baştan. Ya da başka oyun çekeriz.
Tamam Ali Buğra reset atın, reset atın. O yukarıda doğalım. Videoyu bitirelim, gelin.
Aa Recep'i görüyorum Recep gel
Bekleyin bekleyin.
Reset atın, reset, reset atın.
gel. Öldü.
Aa!
Recep ölecek, Recep batacak.
Reset atın. Reset atın, reset.
Niye ki?
Hemen.
La video bitiyor.
Hı.
Neyse tamam, ben tek başıma bitiriyorum.
Ay öldürelim olamaz Cenna.
Ben tek başıma bitiriyorum.
Mal Cenna beni öldürmüyor.
O cennet değil bunlar ya. Şaka yapıyorum ben.
Tamam arkadaşlar, video bu kadar da izlediğiniz için teşekkürler. Çünkü ya videoyu ya biti biter diye, ekran kaydı kaybolur diye şimdi bitireceğim.
Bilemedik ama olsun.
Part ikisi gelecek.
İkinci parti çekeceğiz birazdan sanırım.
İzlemeyi izlemeyi ya izleyin ve like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.